Estağfurullah.
Ee, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya şimdi bir mesaj yayınladı. Diyor ki halkı sokağa, meydanlara çağırmak en hafif tabiriyle sorumsuzluktur. Sokakları karıştırmanın vebalini hiç kimse ne siyasi, ne hukuki, ne de vicdani olarak ödeyebilir. Göstericilere sesleniyorum. Aranıza karışan provokatörlerin oyununa gelmeyin. Polislerimiz aziz milletimizin huzur ve güvenliğini sağlamak için yedi yirmi dört görevinin başındadır.
Evet, şimdi e, Melik, e, bu Azat Barış ne zaman çıktı Almanya'ya dedin?
Hande şöyle, şimdi bu Azat Barış e, bir siyaset bilimi doktoru. Yani e, nasıl deneyim, hani örgütün ne, ne deniyor böyle eğitimli ve kentte yaşayan.
Ya Melik, çok özür diliyorum da bak.
Estağfurullah.
Şimdi haber geldi.
Sonra bana süre vermediler falan deme de.
Yo yo ben e, sadece önemli olduğunu düşündüğüm şeylerde kesiyorum. Şimdi bak, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclis Binası önünde eylemciler şu an ne diye slogan atıyor biliyor musun?
Küfürse şey yap.
Kötü bir şeyse şey, küfürlü bir şey söyleme.
Hayır. Özgür gelsene, biber gazı yesene diye bağırıyorlar.
Ha.
Ve televizyonlarda yani işte bu var. Şimdi kardeşim senin de kontrolünden çıkar işte bak. Şimdi öyle kolay değil bu işler. Sonra ne oluyor? Bak seni de sorgulamaya başlarlar bu işler. Öyle marjinal, marjinal gruplara bu kadar alan açarsan siyasi heveslerle ve hırslarla dönüp seni de vurur.
O yüzden Bakan Bey'in uyarısı önemli.
Çok özür dilerim.
Ya estağfurullah.
Sokak çoğu zaman tehlikelidir. Özellikle provokatörlerin cirit attığı yerlerde.
Evet.
Evet.
Ya Bakan Bey'in uyarısı önemli. Önce onu söyleyelim hakikaten yani yapmayın etmeyin diyor.
Onu tekrar konuşacağız. Sen şimdi bize şu Azat'ı anlat.
Çok önemli. Evet.
Yani bu aralarındaki tek zeki bu mu?
Şimdi Azat Barış, ben şöyle anlatayım.
Önden bilgi mi almış? Peşinde nasıl kaçmış?
Şöyle, şöyle, e, şu Azat Barış'ı biraz anlatırsam mesele daha da Zafer'in anlatımı üzerine böyle daha iyi oturacak. Hani niye Azat Barış, niye DEM değil, niye H D P değil sorusuna cevap. Şimdi bu Azat Barış çifte vatandaş. bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekize kadar Almanya'da yaşıyor. Siyaset bilimi doktorası var. doksan yedi doksan sekiz gibi Türkiye'ye geliyor. O zaman Yeşil Sol ve H D P iş, içinde medyadan sorumlu genel başkan yardımcılığı yapıyor. Sonra aday oluyor, sonra çekiliyor. H D P'nin kapatılma sürecinde İstanbul Kadıköy'de Spectrum House diye bir think tank kuruyor.
Tamam.
Tamam mı? Yani eğitimli, siyaset bilimi doktorası olan Almanya ve Türkiye vatandaşı, dil bilen falan bir isim. Şimdi bu, bu profili anladık değil mi? Tamam. Yani
Ama Kandil'in en güvendiği isimmiş.
işte bu, şunun için anlattım.
Nasıl oluyor bu iş?
Bu organizasyonu yapabilecek kapasitesi olan biri.
Yani şunu, pardon, şunu bilmiyor mu Türkiye Cumhuriyeti? Ee, Azat Barış denen kişi Kandil'in yöneticileri isimlerinden öyle görünüyor. Ee, Kandil'in en güvendiği isim ve İstanbul'un göbeğinde think tank açıyor. Buna nasıl müsaade ediliyor? Ben de bu soruyu soruyorum şimdi.
Ben bilmiyorum ama o
E bazı belediye başkan adaylarına nasıl müsaade ettiysek ona da öyle müsaade ediliyor demek.
ya da çünkü belki yani tam tespit, ilişki de tam tespit edilememiş olabilir.
Şöyle hakkında Hande hakkında hiçbir kayıt yok.
Hah, bitti.
Suçla ilgili.
De, yok zaten diyorum ya, siyaset bilimi doktorası olan, siyaset bilimi doktorası olan, çifte vatandaş, dil bilen falan bir
Ha, olmadığından yani siz devlet olarak bir şey yapamıyorsunuz. Bu soruşturmada çıkıyor.
Hayır ama sonuç itibariyle pek çok güvenlik kaynağımız var ya.
adam. Şimdi
Yani bunun Kandil'le bağlantısını elli kere ortaya çıkarmışlardır.
bence muhte- tespit edilememiş olabilir Hande.
elli kere de yapılmıştır. Nasıl ya? Herkes yazıyor şu an Kandil'le bağlantısını yüz elli altı kişiye.
Hayır, şu anda zaten patladı artık.
Allah Allah. Hayır canım, yani ta H D, H D P kapatma davasında zaten e, Kandil'in en güvendiği lider, bak lider isimlerden, tamam mı?
Yo yo yani doksan yedi doksan sekiz tamam. Ha.
Ondan sonra o yüz elli altı kişi meselesine sonradan geliyoruz bu arada.
Tabii. Ya o o yani orada
Ya o organizasyona katılmadıysa, karışmadıysa, eline silah almadıysa, yardım yapmadıysa bir şey yapamıyor devlet işte.
yo zaten tabii.
Suç lazım ki.
beş Mart'ta bu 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 kişi beş Mart'ta
Ya ben Kandil'in Ankara temsilcisi olacağım. Hiçbir şey yapmayacağım.
Öyle bir noktada mı bilmiyorum, temsilci mi?
Şöyle, onlar belki bu soruşturmada tespit edildi de normalde bunların hiçbir kayıt yok hakkında.
Vereyim mi örnek? Birçok belediye başkan adayının biz suçlu olduğunu, Kandil'le bağı olduğunu biliyorduk. Aday oldular, seçildiler. Sonra aldık görevden, kayyum atadık. Bilmiyor muyduk? Biliyorduk. Ama yasal haklarını kullanmış oldular. Öyle diyeyim.
yani hakkında hüküm yok, dava yok. O tabii orası tartışmaya değer yani.
Çok kesinlikle tartışmaya değer.
Ee, ama şöyle, şimdi bu kişi e, dediğim gibi geliyor İstanbul Kadıköy'de Spectrum House diye bir think tank kuruyor. Ben bu think tank'in de hüle olabileceğini düşünüyorum. Çünkü akademik kadrosunda çok sayıda yabancı falan var. Böyle çok ciddi bir raporu falan da yok. Taradım yani geçmişe dönük. E, pek bir şeye rastlamadım. Şimdi onu tabii savcılık ortaya çıkaracak sonuçta ama oraya bir soru işareti koyayım. Şimdi bu niye bu profili böyle anlattım? Çünkü Zafer'in anlattıklarının organizasyonu yapabilecek bir kapasite ve zeka. Anlatabiliyor muyum? Hani sen dedin ya Dem varken, bir sürü adam varken niye böyle biri?
Hı hı.
Bunu organizasyonu yapabilecek birinden bahsediyoruz. Şimdi iddia şu. E, deniyor ki bu seçim döneminde işte Dem'i, H D P'yi falan çok böyle bulaştırmadan bu kent uzlaşısı meselesi, adaylıklar, belediye meclis üyelikleri, belediye başkan yardımcılıkları falan filan, bütün bu işleri bu isimler üzerinden çözün.
Yani listeyi bu mu hazırlıyor aslında bir nevi?
Evet, öne, isim öneren, organizasyonu yapan iddia o yönde. Bunun üzerinden halledin, hani böyle sessiz sedasız ve bu trafik e, böyle başlıyor.
Abi Ahmet Özer isminde bu mu ortaya atıyor? Biliyor muyuz yani, merak ettim.
E, şimdi,
Hayır, Ahmet Özer zaten İmamoğlu'nun danışmanı. Daha önceden de danışmanı.
evet, o daha erken ayrılıyor.
O gerçek uzlaşı yani.
Ama öncesinde C H P Esenyurt'ta başka bir ismi aday ilan etti.
Evet.
P M'den geçirdi.
Onu çekti.
Sonra o yedi Şubat yirmi Şubat
Rahatsızlandı son anda.
Tabii.
arasında onu çekti.
Sağlık gerekçesi birden hastalandı adam.
Klima etkisinden.
<laughs> Ve onu gösterdiler. Ee, şeyin Ahmet Bey daha önce e, Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığı ve Van Milletvekili adaylığı başvurusu var. İkisi de olmuyor.
H D P değil mi?
Evet, H D P e, tekrar üniversiteye dönüyor. Üniversitede rektör yardımcısı, e, Mersin'de Toros Üniversitesi.
Toros Üniversitesi Mersin.
Sonra oradan İstanbul'a geliyor. Zafer'in dediği gibi Ekrem Bey'in danışmanlığını yapıyor. Oradan belediye başkanlığı. E, şimdi bu isim bu organizasyonları yaptığı söyleniyor. Bu organizasyonları e, doğrudan işte Murat Karayılan ve Cemil Bayık'ın talimatıyla olduğu söyleniyor. Şimdi o trafik ne kadar var o bilgi belgeleri bu, bu tabii savcının elinde var ki yani böyle bir trafik ortaya çıkıyor. E, ve dolayısıyla e, ya bu, bu kişi firari ama dediğim gibi beş Mart'ta Almanya'ya gidiyor. Ay, yurt dışına çıkması zor mu? Kolay çünkü çifte vatandaşlığı var. Yani aynı zamanda Almanya vatandaşı. Zorlanmadan gidebilecek biri.
Bir de suç isnadı olmadığı için sınırda durdurmuyoruz bu adamı.
E tabii yani çifte vatandaşlığı rahat gidiyor yani. Şimdi dolayısıyla o hani firari. Fakat şöyle şimdi bu e, trafik ve temaslarda e, sadece İstanbul'u mu organize etti? Başka yerlere de müdahale etti mi ona dair bilgi yok.
Mersin aklıma geliyor mesela hep.
Hayır. Sadece İstanbul'u yaptığı söyleniyor. Yani
Şimdi Coşkun Bey diyor ya, bu genişleyebilir yarın bir gün diye.
ha onu öyle anlayabileceğiz.
Mesela akla Mersin geliyor yani açıkçası.
Onu öyle anlayabileceğiz ama sadece bu isim üzerinden İstanbul'un organize edildiği söyleniyor. Ama bu isim diyelim ki X kişisine talimat verip atıyorum ya şu ilde de sen hallet dedim, onları bilmiyoruz.
Hı hı.
Yani bizim ulaştığımız bilgi sadece bu ismin efendim yani evet ya bu, bu isim İstanbul'daki işlerin bu isim üzerinden çözüldüğü anlaşılıyor bu trafikten.
Bu daha çok köprü eleman Melik. Köprü eleman. Götür getir yürüdüğü yani o net.
Ve dediğim gibi hani bir think tank üzeri ki think tank üzerinden de hani çok şüphe çekti. Öyle diyorsun ama şüphe çekmek kolay değil ki ya think tank. Ha sen şimdi akademik ya akademik şeyin var, ünvanın
Değil tabii. Belediye bir etkinlik yapıyorum der. elli tane bilim adamı çağırır.
Hande şimdi kaydın yoksa
var. Biraz daha böyle şey de duruyorsun, kentli de duruyorsun.
Ya
Think
Hande Hanım bu kadar
arkadaşlar,
tank falan farkına varılamayabilir.
liberal olmaya gerek yok diyor yani aslında.
arkadaşlar bırakın.
Yok, bunu şey anlamda söylemiyorum.
P K K K C K yapılanmasıyla e, bu ülkenin kaç yıldır e, mücadele ettiğini biliyorsunuz.
Saf saf konuşmayın diyor.
E, röntgeninin nasıl çekildiğini de biliyoruz. E, yani be, bu beyefendi bahsettiğiniz beyefendi dedim ama bu kişi bahsettiğiniz şekilde bir adamsa H D P'nin paralarını saklayacak, üzerine alacak kadar, zaten H D P'nin parası niye H D P'ye bırakıldı o ayrı tartışma konusu da.
Hala kapatamadık partiyi duruyor.
Ee, ha, ondan sonra e, dolayısıyla Kandil'de de muteber bir adamsa e, bu adamın illaki bir yerlerde bayağı bir izi vardır.
dört yıl oldu.
Hiç merak etmeyin, yakın yani mutlaka kokusu da ortaya çıkar.
Varmış ki
Evet tabii canım.
Olmama ihtimali yoktur.
üç yüz konuşma tespit edilmiş.
Hayır, yani bundan bahsetmiyorum ben.
Evveliyatı tabii.
Başkalarıyla da vardır.
Tabii.
Evet.
Evet yani e, Dolayısıyla hani bu terör soruşturması da e, en önemli isim burada Ekrem Bey. E, o Azat Barış Firari, diğeri zaten ofis çalışanı, talimat üzerine bu işleri yaptığı söyleniyor. Yani çok aman aman bir isim değil o. Asıl kilit isim yurt dışına kaçmış. Şimdi burada bu e, terör suçlaması, bu e, şeyin soruşturmanın önemi şu, Zafer başta söyledi ya, eğer buradan bir tutuklama gelirse e, İstanbul Büyükşehir'e kayyum bu dosya üzerinden atanabilir. Yani eğer bu, burada şey sonuçlanırsa, tutuklamayla sonuç.
Evet, doğru. Buradan tutuklama kararı gelirse atanır kayyum.
Çünkü evet, çünkü o yasa herhangi bir esnemeye ya da başka bir seçeneğe cevaz vermiyor.
Net.
Çok net. Terör suçlamasında kayyum atanır. Nokta. Beş şıkkı yok. O yüzden bu dosya o açıdan da önemli.
Esenyurt dosyası işte. Esenyurt dosyası.
Tabii. Tabii.
Aynısı.
Direkt kayyum atandı.
Şimdi burada burada zaten esas büyürse buradan büyür veya başka illere. Çünkü ha, bu en kritik
E, bu dosya o açıdan önemli abi.
Şimdi e,
dosya.
Ha çok özür, bir son bir cümle. Bu trafiklerdeki bu trafiklerin bazı e, şeylerin görüşmelerinin e, normal görüşme olduğu için tapelerinin de olduğu söyleniyor.
bitir çünkü Coşkun Başbuğ'a sorularım var.
Bir kısmı normal görüşme değil. Muhtemelen onun, onu ancak öbür hatlarında çözmek mümkün ama bazı görüşmeler olduğu için tapeler de var.
Ses kayıtları var yani.
Melik nesi normali?
Şimdi şöyle, Süleyman Soylu bunu zamanında açıklamamış mıydı ya, hatırlamıyor musunuz?
Evet. Be, e, yani bir, bir, birkaç tane şeye dikkat çekmişti. Ben öyle hatırlıyorum.
Ben konuşmaların kayıtlarının olduğunu, hatta T R T'deki, acaba daha eski bir yayın mıydı o? Yok.
Hayır, o sen onu yanlış hatırlıyorsun. O konuşmalar şeyle, FETÖ'yle alakalı bir şey demişti.
FETÖ'yle mi alakalı?
FETÖ elebaşıyla demişti.
Tamam. Beraber miydik yayında?
Yo, değildik.
Ha.
Ben öyle etkili yerlere çağrılmam.
Gene bana geldi işte. Neyse Coşkun Bey, şimdi çok net e, açıkladılar durumu.
Uzaktan takip ederim.
Enteresan bir yapı görünüyor. İddia olarak görünüyor diyeyim. E, şimdi bu ne demek? Yani e, iki parti tabii ki seçimler buna müsaade ediyor. Bir araya gelebilir. Ama burada bir seçimle bir araya, partiyle bir araya gelme, Dem'le de görüştüler ama bunun ötesine geçmiş bir durum olduğunu mu işaret ediyor? Ve bu e, yani ben kimseyi şu an yargıç değilim burada. E, dolayısıyla sadece iddia üzerinden konuşabilirim. Bu bir şekilde terör örgütüne hem iş sağlama hem de para sağlama iddiası mıdır?
Bence öyle. Şimdi az önce bir soru sordun ya Zafer'e, başka bir konudan bahsederken yüz milyon gibi bir rakam konuşuldu. O paralar nerede dedin. İşte o sorunun cevabını biz de arıyoruz.
Hı hı.
Nerede? Şimdi yolsuzluk bölümünde işte fason şirketler, bir takım ihaleler, ederin üstünde gelirler. Yani bir örgütsel döngü var.
Hı hı.
Bu bahsetmiş olduğumuz doksan beş kişinin kaçı neresinde bilinmiyor tabii. Hani bu doksan beşin ne kadarı piyon, ne kadarı e, beyin takımı. Çünkü örgüt, lider, yönetici böyle kademeleniyor. Heh, dolayısıyla bu paraların hani o gizli kasa dediğimiz yerde oraya kadar yani o konu yazılan açıklamadan bir şey anladık, bir yorum getirdik. Sonrası tam kasaya girdi o para. Şimdi esas ondan sonrası bana göre sıkıntılı. O paralar nereye gitti bilinmiyor. Şimdi burada dediğin gibi hem bir para trafiği mi var ve eleman temini mi var ki Spektrum'du değil mi şirketin adı?
Evet, Spectrum House.
Ha, onun örgüt ve eleman kazandırdığı yönünde de iddialar var. Dolayısıyla eleman temini, para transferi, e, aynı zamanda da örgütsel faaliyetlerde o kent uzlaşısı adı altında örgüt üyesi kişileri belediye meclislerine yerleştirilmesi gibi birçok trafik o bahsettiğin şirket üzerinden yürümüş. Şimdi o kişinin, yani bahsettiğin çift vatandaşlığı kişinin, e, Azat Barış'ın, Hande şurası çok önemli.
Çok pardon, çok özür dilerim. Ne olur unutma. Ee, Adalet Bakanı'nın şu an bir e, mesajı geldi sosyal medyadan. Yılmaz Tunç diyor ki toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkı temel bir haktır. Ancak devam eden adli soruşturmalar üzerinden yapılan sokak çağrıları hukuk dışıdır ve asla kabul edilemez. Yargı makamları tarafından yürütülen soruşturmalarda yöneltilen suçlamalara cevap verilecek yer sokaklar değil, bağımsız ve tarafsız yargıdır. Bu süreçte herkes sağduyulu olmalı. Özellikle sorumluluk makamında bulunanlar açıklamalarında daha fazla dikkat ve özen göstermelidir. Provokatif açıklamalar yaparak ya da yargıyı tehdit ederek gerçekleri değiştirmek mümkün değildir. Yargı mensupları kararlarını verirken hiçbir yerden talimat almadıkları gibi sokaktan da etkilenmez, yalnızca dosya kapsamına göre karar verir. Soruşturma tamamlandığında dosyanın içeriği, iddialar, savunmalar ve deliller tüm şeffaflığıyla kamuoyunun bilgisine sunulacak, maddi gerçek iddialarıyla ve savunmalarıyla net bir şekilde ortaya çıkacaktır. Toplanan deliller ışığında kararı bağımsız ve tarafsız yargı verecektir ve bu kararlara karşı hak arama yolları sonuna kadar açık ve hukuk düzenimiz içerisinde denetime tabidir. Bu süreçte peşin hüküm vermeden sükunetle soruşturmanın sonucunu beklemek gerekir. Vatandaşlarımızı polislerimizle karşı karşıya getirmenin, provokasyonlarla sokakları karıştırmanın hiç kimseye bir faydası yoktur. Milletimizin huzurunu bozmak isteyenlere asla fırsat verilmeyecektir. Şimdi önce Ali Yerlikaya İçişleri Bakanı'ndan, ardından Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'tan e, sokaklara ilişkin, e, sokak çağrısına ilişkin dikkat çeken açıklamalar geldi.
Evet.
E, bu açıklamalardan önce biz de buradan e, bence çok önemli hepimiz e, uyarılarda bulunmuştuk. Birazdan bitirmeden mutlaka son bölümde bu açıklamalarla birlikte bunu bir kere daha değerlendireceğiz. Ama şimdi önce şu dosyayı bir bitirelim.
Zafer, sıcağı yani iki bakanda da provokasyonlarla sokakları karıştırma hiç kimsenin faydası yok ve teyakkuzdayız.
Tabii ama bunu söyledik. Söyledik yani. Çünkü geldim, geldim,
Demek ki bir duyum var. Demek ki bir istihbarat var. Demek ki bu konuda bir çaba var.
Saha
evet
Yani bunu yapmaya
gelişmeleri var.
geldim ki hayır şöyle İstanbul'da e, sıkıntılı durumlar hala devam ediyor.
dönük. Evet.
Dolayısıyla e, anladığım kadarıyla hem İçişleri Bakanlığı hem diğer yetkililer e, olayları yakından ekipleriyle birlikte takip ediyor ve dolayısıyla bu nedenle de çok dikkat ediyorlar.
Aynen öyle.
Çünkü e, ortalık biraz belli ki karışmış durumda. E, başından beri söylemiştik. E, özellikle gençler, gençlerin yapısıdır, protesttirler üniversite gençlerinin, ama bu ülke e, özellikle bu gençlerin kendi aralarındaki önce protestoyla, bir konuya başlayan protestoyla, sonra onun karşı görüşüyle neler yaşadığını bizler, bizlerin anneleri babaları çok iyi bilir. Ee, üstelik e, bulunduğumuz coğrafya sebebiyle aramızda e, Türkiye'yi birbirine zaten düşürmeye meraklı pek çok Türk ve yabancı var. Dolayısıyla e, tüm siyasi partiler bir yerde bir durup, bir düşünüp, bir sakinleşip, bir dillerini yumuşatıp gerçekten e, Türkiye'nin bir karışıklığa sürüklenmesine müsaade etmemeli. Bunu yaparken gençlerimiz dediğimiz çocuklarımızın da aklı başında olduklarını, okuduklarını biliyoruz. Ee, bazı kararları doğru bulmayabilirler. Ancak hukuka hepimiz güvenmek durumundayız. Protesto hakkı onların da var, hepimizin var. Ama bunlar aramıza sızabilecek provokatörleri de düşünerek çok dikkatli, çok e, düzgün bir şekilde olmalı, daha barışçıl olmalı ve sizlerden ricam, bakın siyasetçiler
Ve daha barışçıl. Yani yol kapatmak, köprü işgal etmek, taş atmak bunlar doğru işler değil.
Daha evlerinde.
her zaman birbirleriyle rekabet ederler. Siyasetçiler birbirlerine karşı seslerini yükseltirler.
Ve siyasetçiler günün birinde e, o siyasetçi, bu siyasetçi, bu siyasi parti değişir. Bu sonsuza kadar böyle sürmez. Dolayısıyla e, ama e, toplumlarda açılan o kavga <coughs> ve kin yarası uzunca yıllar unutulmaz. Lütfen, lütfen gençler çok dikkatli olun. Provokasyonlara gelmeyin. Bir sakin olun, bir bekleyin, bir ne oluyor hep beraber görelim. Bakın biz burada e, anlamaya çalışıyoruz ve her şeye iddia diyoruz. İddia. Bilerek iddia diyoruz. Çünkü biz de en az sizler kadar tabii ki doğru ya da yanlış her şeyin şeffaf bir şekilde açıklanmasını bekliyoruz. Beyan esastır, şeffaf açıklanacak dediler. Dolayısıyla sakin olmakta fayda var. Ortalığı kırarak, yıkarak ya da boşu boşuna doğal gaz, ya şey doğal gaz diyorum, e, polis gazı yiyerek, polisle çatışarak biber gazı e, bir yere varılmaz.
Biber gazı.
Bir sakin olmakta fayda var. Sonuçta bakın gidecek hiçbir yerimiz yok. Biz Suriyelileri aldık. Bizi ne Suriye alır, ne Yunanistan alır, ne Rusya alır. Avrupa'dan vize bile alamıyorsunuz. Oturun oturduğunuz yerde.
<laughs> Uzun lafın kısası.
Buyurun.
Anne bugün konuya tekrar gireceksin diye e, direkt başlığa dönüyorum.
Aynen öyle. Hande teyzenizi dinleyin bak.
<laughs> Gerçekten öyle oldu biraz.
Rica ediyorum.
Teyze dedin ya şu an.
Bitti.
Ama tecrübe yani, ama tecrübe teyzeciğim.
Teyze dedin, programın sonuna kadar artık konuşamayacaksın.
Hande nine demen gerekiyor.
Sen hiç konuşamayacaksın. <laughs> Teşekkür ederim.
Hande ablanızı dinleyin. <laughs>
Ha bu iyi
Siz her
Rica ederim.
oldu abi, tamam.
zaman konuşacaksınız.
Çok